Selamlar, ben Kou. Last of Us Part 1 bölüm 13'e hoş geldiniz. Yanınıza çayınızı, kahvenizi, bir takım atıştırmalıklarınızı aldıysanız oyuna başlayalım. Evet, nerede kalmıştık? Ha, 2 saat geçmeye zorlandığım bölümde kalmıştık. Tamam. Lootlarımızı toplayak gidelim buradan hemen. Bir saat daha durmak istemiyorum burada. Ver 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 ver. Bakalım, şundan yapamıyorum, bundan yapamıyorum. Bundan hiç yapamıyorum. Yapabiliyorum da. Şundan bir tane yapacağım. Bunu yapamayacağım, tamam. Lazım olur belki. Her tarafa baktım mı bir dakika. Hiçbir şeyim olmaması bu arada. Şimdi pompalıya geçecek. Pompalıda biraz bir şeyler var. Şuraya bir bakacağım. Bir dakika. Loot aramam gerek. Loot, loot.
Bakalım nereye çıkıyor?
Bekle. Bakmayalım da.
Abi ya. Asker asacak kadar da delirmezsin yani.
Çaresiz insanların yapmayacağı şey yoktur.
Peki ayaklananlar? Onlarla mı savaşıyoruz?
Öyle gibi.
Yanlış yerlere gidiyorum. Bir dakika. Şuraya bir bakmam gerekiyor. Burada ne var?
Tamam. Ortamı renklendirelim.
Heh.
Hazır mısın?
Hazırım.
Posta kutusu postacıdan bıkmış usanmış. Çünkü hep zarf atıyormuş.
O ne öyle?
Şaka kitabı. Darılmaca Yok. İkinci cilt. Yazan Will Livingston.
Oyalanmayalım.
Fırıncının biri gizli tarifi için yılların ekmeğini vermiş. Emek.
Anladım.
Heh.
Bil bakalım sakatat neyden yapılır? Sakat atlardan. <laughs> Oğlum çok acıktım ya.
Acıktın mı?
Çarpık bacaklılar çok yamuk yapar.
Anlayabildin mi?
Tabii ki hayır. Sabun bağımlısıydım. Ama artık temiz.
<laughs> Kabul, bunu ilk kez duyuyorum.
Ay ay.
Benden bu kadar. Şimdi.
Bir de olmasın. Loot, loot. Loot. Başka.
Çek. Bunları hiç gezmedim. Heh, not bulduk bakalım. Albay Mackenzie, Atlanta K bölgesi. Komutanım, 14 ay oldu ve 14 ay oldu ve bu küçük devrim bir katliama dönüştü. Çok adam yitirdik ve bölgenin tamamını da kaybetmek üzereyiz. Biraz daha, biraz daha kalırsak hepimizi linç edecekler. Emirlerinizi bekliyoruz. Yüzbaşı Mestros. O nasıl isim? Mestros. Ay ne oluyor? Tamam. Mermi. Ver. Neye mermi verdi? Buna mı? Ay, en sevdiğim silah. Yükle yükle yükle. Geri gel. Yok mu yani burada başka bir şey yok mu? Ah, bir şey buldum. Ver. Bir de şuraya bakalım sonra gidelim. Yok tamam gidelim. Ellie nerede? Geliyor tamam. Buraya. 3 asker daha öldü. Daha ne kadar devam edeceksiniz? Vazgeçin. Ha. Mermi var mıdır bunların üstünde? Yok gibi duruyor. Tamam o zaman. Ah dur. Allah.
Yat, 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 yat. Başkaları da var.
Tamam gittiler.
Tamam. Bizi görmediler.
Gezinek o zaman.
Köprü orada. Daha da yaklaştık. Sayılır.
Devam edelim hadi.
Ya istiklal ya ölüm. Ver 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 ver. Kaldı mı? Yok tamam.
Şuradaki kız çok cılız. Eskiden yemek bol sanıyordum.
Vardı. Bazıları yememeyi seçiyordu.
Neden ki ya?
Güzel karı.
Dış görünüş.
Saçmalığa bak.
Bir tane sıkayım mı? <laughs> Tamam. Şuradan geldik değil mi? Evet. Gezek gezek. Aa çakı. Evet.
İşte bu kadar.
İşte.
Aa. Not. Gene mi not okuyacağız ha? Oğlum canım yavrum, onu bugün toprağa verdim. Suçu neydi? Protestoya mı katılmak? Ona hain damgası yapıştırdılar. Peki onlar gerçek hain nasıl olur göstereceğim. İsyanların arasına asilere katıldım. Bana bir silah, bir miktar mermi ve bir görev verdiler. Sağa çıkma şansım yok ama onları da sağ bırakmam. Kim bilir benim gibi birkaç... Okuyamıyorum. Neden okuyamıyorum? Niye okuyamıyorum oğlum? Kim bilir benim gibi daha kaç ana baba vardır. Şehrin düşmesi artık <laughs> okuyamıyorum. An meselesi, ilk tuğlayı sökme vakti. İva. Bir daha not göstermeyin. Okumak istemiyorum.
Bu kafayla bir cacık olmaz.
Doğru diyor. Ver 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 ver. Onu da ver. Hepsini verin. Ben de deneyeyim mi? Bir dakika. Yayım nerede? Ha. Şöyle biraz uzağa gideyim. Tam kafadan vurmak istiyorum. Oynama lan. Oku kırdık bu arada. Tutmadı. Neyse. Şu silahı değiştirelim, pompalıya geri geç. Ver ver ver. Uy, tut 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 tut. Dolu mu? Neresi dolu ya? Hiç de bile dolu değildir o. Doluymuş. Bir tane sıkarız, bir şey olmaz. Bak aldım işte. Geri pompalıya geçebilir misin? Pompalı daha güzel. Şimdi hepsini geri ver ver ver. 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 Şimdi şundan bir tane yapalım. Bundan yapamıyormuşuz, tamam. Gidelim. Savage Starlight filmi.
Buradan atlayamam.
Ha.
Şuraya çıkarsam kalası oynatabilirim.
Sen bekle. Nereye gidiyor bakacağım.
Bakalım. Aa, lootluk bir yer. Gel. Çık Joel. Loot. Ver. Yok mu bir şey? Ver. Ver. Versene oğlum. Başka bir şey yok. Haydi. Çık bakayım şuraya. Bir de buraya. Ha, buradan da böyle geçebiliyormuşum. Ne gereği var şimdi bunun? Neyse. Altta bastım, ne oldu? Bir bok yok. Geri çık. Yukarı kata çıkak. Ha, çıkamıyormuşum. Bir yukarı daha çıkacaktım. Koymamışlar. Burada da loot olması gerekiyor. Loot verin bana. Hı. Ver. Ver. Not. Gene mi? Ah. Bu gece başlıyor. Doğu kontrol noktasını ele geçireceğiz. Regal dairelerini fazladan erzak aldım. Kırmızı bir X ile işaretledim. Ha, biz az önce oraya girdik be. Çakı. Çakı. Ya. Bundan da yapak. Bundan da yapalım. Var mı? Çakıyı almak istiyorum. Alamadım. C'ye dal bakalım. Ne var var. Bir şey yok.
Bak şu güzel şeylerden biri var.
Nerede?
Kullanalım mı?
Nerede? Ha, gördüm. Kullanalım. Neden olmasın? Ay, biri geçiyor.
Ne oluyor be? Resmen hiç rahat yok.
Ay. Bizlik bir şey yok ya. Boş ver, takma. Çık gülüm. Çıksana lan.
Ne yaptın öyle ya?
Atla. Otelden geçeceğiz.
Ne oteli be? Ha şura mı?
Tamam.
Ben nasıl çıkacağım?
Aynı şekilde ayarla.
Tamam.
Derede yüzüyorum.
Şimdi yukarı çıkman lazım.
Ha tamam hadi. Çıkayım o zaman. Hadi gidelim.
Avcılar gitmiş midir?
Birazdan anlarız.
Oy.
Etraf temiz, gel hadi.
Wow, çok güzel.
Loot.
Hiç böyle bir yerde kaldın mı? İşler böyle nefes almadan önce.
<gasps> Kasa, kasa, kasa var.
<laughs> Yok.
Kasa.
Böyle yerler beni aşar.
Şimdi bana şifre lazım.
Güzel olurmuş.
Kasa.
Şuraya çıkabiliriz.
Nere? Tamam. Tamam.
Ah, canım kahve çekti.
Kahve makinesi mi? Hı. Çık bakayım. Aa, loot gördüm. Loot gördüm. Almadan gidemeyiz. Ver lan şunu. Heh, yerleştir buraya. Çık. Çık Joel. Çık. Şimdi o loot'u bana veriyorsun. Aferin. Ben geri atlayayım. Atla. Uy.
Koy. Niye yere koydun acaba? Allah Allah.
Hadi.
Direkt yan tarafa bakacağım.
Tamam.
Kasanın şifresini bulduk. Personelin dikkatini otel misafirlerinin değerli eşyalar için kullandığı kasanın şifresi değişti. Yeni şifre 22 10 56 22 10 56 22 10 56 22 10 56 22 10 56 unutmayacağım, tamamdır. 22 10 56. Şuradan giremiyor muyum? Kasa. 22 10 56 idi değil mi? Tamamdır. Oy. Ver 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 ver. Bu ne? Çakılar gelişti. Tamamdır. Çok loot verdi. Kesin bir şey olacak. Kesin ama.
Tamam. Ortama renk katalım.
Olur. Gene mi? Tamam hadi bir daha.
Birini askere almamışlar. Kızmış.
Ha, üf, öf.
Biri sağ değilse nedir?
Sol.
Sol mu?
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Müthiş oğlum ya. Bir korsan sushi yerken ne der peki?
Bilmiyorum ne?
Ne?
Hurra! Uzat bir soya! İnsanlar yarın yokmuşçasına kıyamet esprisi yapıyor.
Ha?
Fazla oldu. Tamam, başka espri yok.
Aa, kötüydü, tamam. Hadi gidelim. Yeter bu kadar.
Dikkatli ol.
Benim adım Dikkat zaten. Bana dikkatli derler. O kadar dikkatliyimdir ki. Allah cezanı.
Siktir. Eğil, eğil.
Daha kaybettik.
Bir dakika. Toplam kaç oldu?
Saydın mı?
Bu hafta 5. Bence sorun yok ama.
Kesin öyledir. Tamam mıyız?
Daha bakacağız abi.
Niye ki? Kaç haftadır takılmayan yok.
Tedbirliyiz de ondan. Böyle de devam edeceğiz. Mızmızlanma da gel hadi.
Ben de dikkatliyim.
Neyse.
Hadi bir tane öldürüp videoyu kapatalım mı? Bir tane öldüreyim, ondan sonra videoyu kapatalım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Şunu öldürelim mesela.
Oha!
<laughs> Tamam, videoyu kapatıyorum. Her tarafa yakalandık zaten. Diğer videoda görüşmek üzere.